Ben gidip.
Buradaki chestleri almışlar ya. <clears throat>
Neredesin acaba?
Bak görüyor musun beni?
Yoksa
Bak bak karşıya bak.
buraya mı?
Hayır hayır şu diğer tarafa. Gördün mü?
Ya. Şu evde misin?
Hayır hayır düz gel oradan.
Gel.
Şeyleri hayır o tarafa değil.
Evet.
Diğer taraf. İn oradan.
Abi zincir kaskı buldum.
Ha neyse sen o evde bekle, ben geliyorum. Şurada şimşek çaktı adam var.
Ama zincirle e, altın aynı defans veriyor.
Zincir daha iyi benim bildiğim.
Aynı defans veriyor bu oyunda.
Sen evde bekle, ben geliyorum.
Aga ben o evden çıktım.
Ortaya gel.
Ortadayım.
Tamam. <clears throat>
Yatacak bir yer arıyorum, uykum geldi.
Üç kişi kaldık. Şu sen misin?
Neredesin?
Bak arkana bak.
Arkama. Lan lan!
Korkma korkma gel.
Lan vallahi gebertirim ha.
Nerede ki adam?
Chestlerin yenilenmesini bekleyek mi?
Daha geç yenilenir ya. Akşam olunca yenileniyor.
Evet. Aga burada bir şey vardır.
Şunu şöyle alalım.
Aa, chest. Boş. Aga e, diamond buldun mu?
Gel bir sana bir bakayım ben. Hmm, sana vereceğim bir şey yok.
Niye?
Gel adamı gördüm. Gel gel burada gel. Gel adam burada. Gel çabuk yardım et.
Diamond mı? Diamond mı?
Gel şurada adam. Gel abi.
Buldum. Abi adam.
Dal sen, canın azalınca çekil.
Abi beni öldürüyor adam. Adam beni öldürüyor. Su yok, su yok.
Dalma sen, kaç, çekil. Çekil.
Ben kanalizasyona gidiyorum.
Sen çekil.
Abi geri. Öldür abi. Öldür abi.
Aldım. Of of beni de yaktı. Sen dal.
Abi öldüm ben, öldüm öldüm. Öldürdün mü? Yok. Abi öldür öldür. Öldür. Çok az canı var.
Dur ah.
Abi öldüremezsen küserim.
Yanıyorum abi. Yanıyorum dur.
Arena beşi sıra aldım.
Adam yakıyor beni.
Arena beşi sıra aldım. Hemen gel. Abi öldür öldür. Canım çok az.
Abi yakınca ölüyorum. Benim de çok az.
Abi öldür, adamın bir kalp canı kaldı. Tek vursan gider.
Oha adam ağaca çıktı.
Abi üf. Arena.
Aldım.
Tamam gir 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 Arena beşe direkt direkt. Go go go.
Oha.
Hemen.